Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Nilüfer'in 65. mahallesi Hatay Samandağ Konteyner kentindeyiz. Şimdi sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Yavuz Yıldız, Nilüfer Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü Atölyeler Sorumlusu. Şimdi Yavuz aslında bizim için Yavuz abi. Yavuz abi depremin 3. gününden itibaren Hatay Samandağ'a gelerek buradaki konteyner kentin kurulmasını sağladı. Öncülük etti başkanımızın talimatlarıyla birlikte tabii. Yine aşevi kurulumu gerçekleşti burada ve konteyner kent giderek büyüdü. Kütüphanesi var, çamaşırhanesi var, kreşi var. Daha birçok branşta da faaliyetlerini sürdürüyor. Şimdi hatta ikinci etabını da yapıyorlar. Bugün Yavuz abiyle hem bu konteyner kentin kurulma sürecini konuşacağız. Hem de burada deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımız da işbaşı yapıyorlar, işe alındılar. Biraz bunlardan konuşacağız. Ve yine aslında ilk 3 günde, yani 3. günde yola çıktığından itibaren neler yaşadı bunları konuşacağız. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Vallahi özledik seni özellikle Bursa'da ama buraya bir taraftan yardım ettiğini bildikçe içimiz daha da rahatlıyor.
Vallahi. Sağ ol.
Biraz daha iyi hissediyoruz kendimizi. Sen neler hissediyorsun?
Yani bilmiyorum, ben buranın halkından gibi oldum. Yani burada yaşıyoruz artık. Hani buradaki herkese yardım ediyoruz. Elimizden ne geliyorsa bir şeyler yapmaya çalışıyoruz sürekli.
Yalnız halk da seni sevmiş burada.
Çok, çok sağ olsunlar.
Bunu <laughs> görebiliyoruz yani.
Çok seviyorlar.
Evet. Şimdi şuradan başlayalım. Depremin 3. gününde sen geldin. Daha önceki ilk 3 gününde, yani gelene kadar birlikteydik Alaaddin Bey deposunda.
Evet, aynen öyle.
Sonra bir anda sen buraya konteyner kent yapmak için, inşa etmek için geldin. Ön keşif için geldin. Bu süreçleri bize anlatır mısın? Yani depremin ilk günlerinde nasıldı buralar?
Ya depremin ilk günlerinde evet.
Sen neler hissettin yani yolda gelirken? Neler gördün, neler gözlemledin?
Valla işte deprem ilk oldu. Orada biz zaten 3 gün işte fen işleri olarak atölyelerde Alaaddin Bey'de zaten büyük bir telaşla devam ediyorduk. Sonra başkanımız dedi ki Kahramanmaraş ve burada böyle böyle bir konteyner kent kurulacakmış. Bunlarla ilgili teknik ekip lazım. Biz hiç düşünmeden çıktık geldik. Yani boş bir arazi vardı burada. İşte konteynerlar gelmeye başladı. Kurulum başladı. Kurulum başladıkça yani müthiş mağdur insan topluluğu gelmeye başladı. Yani hani böyle anlatılacak gibi değil. Hani mesela her bir konteyner indiriyoruz. 100 kişi geliyor. Ya işte konteyner kentte yer var mı? Nasıl gireceğiz? Nasıl yapacağız? Her kurulum aşamasında hiç azalmadan, yani yaklaşık şu an herhalde 62-63 gündür buradayım ben. Yani hiç azalmadı. Gün içinde de işte sabah 8'de kalkıyoruz. Herkes Yavuz abi o var mı? İşte bu var mı? Öbür taraftaki yeni bir etabımız işte dediğin gibi kurulmaya başladı. Orada da aynı şekil telaş devam ediyor. Şimdi o tarafta da gidiyoruz. Öbür konteyner kente işte bize yer var mı? Çadırda kalıyoruz. İnsanlar mağduriyetlerini anlatıyor. Mağduriyet çektiklerini anlatıyorlar. Bunu anlattıkça da biz de Hiç durmadan işte sabah başlıyoruz. Gece 8, 9, 10. Bir de süreçte de devam eden yaşam başladı burada. Yaklaşık ikinci depremden bir iki gün sonra başkanımızın talimatıyla vatandaşları, buranın halkını almaya başladık. Onların tabii ki ihtiyaçları var. Hani sürekli bir yönde onları yapıyoruz. Aşevimiz daha ilerideydi, bir kilometre ötede. Onu buraya taşıdık. İşte anlattığın gibi kurulumlar başladı. Yani hiç bitmeden, yani şu an yani şöyle düşüneyim, sabahtan başlayıp akşama kadar zaten gelen kişilerin istek ve taleplerine doğru yöneliyoruz. Akşam oluyor, yatıyoruz, bir daha sabah devam ediyor. Hiçbir şey anlamadan devam ediyor.
Peki şu an kaç konteyner kuruldu? Kaç aile yaşıyor burada?
Şu an burada 63 ailemiz yaşıyor. 287 tane yaşayan insan var burada. Diğer ikinci etap olarak başladık. Yaklaşık 10 gün önce yine başkanımızın talimatıyla ikinci bir arsa verildiğini söyledi. Bir 15 gün önce geldim. 2 gün işte 3 gün kaldım. Tekrar geldik. Orada da biz 93 hesaplıyorduk ama 107 tane kadar konteyner olacak. Onların da %60'ı kadarını bitirdik. Devam ediyoruz. Şimdi altyapı çalışmaları devam ediyor diğer etapta. Onların da diğer buradaki gibi aşevi, işte oyun alanları, etkinlik alanları falan düzenlemeler devam edecek.
Peki buraya başvuran aileler, daha doğrusu nasıl başvuruyorlar? Yani nasıl bu konteynerlardan yararlanabiliyorlar? Bunun şartları nedir?
Şöyle ilk önce tabii hani artık öğrendiler, buraya geliyorlar. Yavuz abi varmış, geliyorlar. İşte biz bir kendi oluşturduğumuz belediyemizce bir form var. İşte TC kimlik numaraları, yıkılan evlerin adresleri, kalacak kaç kişi kalacaksa onların isimleri ve TC kimliklerini alıyoruz. Bunu biz belli bir sayı 5-10 olduğu zaman AFAD yetkilileri geliyor. Onlara bildiriyoruz. Bizim için kriter bir belediyenin onaylamış olması, hani bu kişinin Hatay Samandağ'da oturması.
Samandağ Belediyesi mi? Hı? Yani Samandağ Belediyesi ile koordineli gidiyor o zaman.
Tabii sürekli Samandağ Belediyesi ile koordineli. Bu kişinin Samandağ'da oturuyor olması ilk özellik. İkincisi de evinin ağır hasarlı olması veya hani yıkılmış olması. Onun haricinde engellilerde yani her şeyde olduğu gibi engelli konteynerimizde lavabo olması şart olduğundan dolayı engelli çok fazla burada almıyoruz. Onları genellikle otellere yerleştiriyorlar. Veya daha hani biraz daha düzgün yerlere yerleştiriyorlar. Şu an burada 8 tane engelli ailemiz var. Diğer tarafta 20 tane daha olacak. 28 tane engelli yaşam alanı oluşuyor.
Peki biraz daha buranın bölümlerinden bahsedelim. Neler var yani burada? Burası artık bir kent. Nilüfer'in 65. mahallesi diyoruz buraya. Hatay Samandağ Konteyner Kenti. Neler var burada?
Ya burada şimdi valilerimiz geliyor, şeyler geliyor. Yani duyduğum kadarıyla burada anlatılan bize şu an Hatay'ın bir tek komple hani tam olarak tamamlanmış kent yaşam alanı burası. Bizim burada 2 tane kütüphanemiz var, çocuk çalışma alanlarımız var, psikologlarımız var. İşte çocuk eğitim alanlarımız var. Şimdi halk eğitim merkezi gibi bir gönüllülerimizle öyle bir şey başlatıyoruz. O da başlayacak.
Yani eksik olarak bizim fen işleri atölyemiz sürekli burada. Temizlik depolarımız var. Fen işlerinin işte bakım ekip depolarımız var.
Sürekli buradasınız.
İşte sürekli biz buradayız.
Çamaşırhaneler gördüm.
Çamaşırhanelerimiz var. İşte 12 tane kurutma, 12 tane yıkama var. Günlük belli onlara da bir sayılarla program yaptık. Herkes işte belirli sayılar içinde her gün bir grup çamaşır yıkanıyor. Kurutup onu geri teslim ediyoruz. Kişilerin kişisel ihtiyaçlarını kendi depolarımızdan veya Bursa'ya bildiriyoruz. İşte Bursa'dan bizim başkanlık tarafından bize buraya yollanıyor. Onları da biz burada dağıtıyoruz. Haftada en az 3 gün su dağıtımımız oluyor. Yemekhanemizde zaten günde 3 kere yemek çıkıyor. Ve bu yemekler buranın AFAD koordinasyonunda numuneleri alınıyor. Numuneler alındıktan sonra hani her gün 3 günde bir yemek ölçümleri yapılıyor. Yani baya baya bir yaşam alanı oluştu burada.
Şimdi biraz baktığımda işe alımlar da gerçekleşmiş burada. Yani Nilüfer'in 65.
Evet.
mahallesine yine bu bölgeden, Samandağ'dan vatandaşlar Nilüfer Belediyesi personeli olarak işe alınmış.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Evet.
Biraz bunlardan bahseder misin?
Ya biz burada yaşamaya başladıkça hani ilk etapta başladık dediğim gibi 1, 2, 3, 5 derken işte yemekhaneyi buraya getirdik. Ondan sonra buranın personel ihtiyaçları vardı. Şimdi sürekli Bursa'dan işte 3 ekip, 5 ekip geliyoruz. Bunu bir toplantı yaptık, başkanımızla görüştük. Başkanımız da orada dedi ki orada hani sizin işinize yarayacak kişiler var mı? Onların bir değerlendirmesini yaparak dedi bize bir gönder. Hem dedi buranın halkına bir katkımız olmuş olsun. Hem de dedi bizim buradan Bursa'dan iş yükümüzde yani sürekli Bursa'dan malzeme götür, malzeme getir veya burada hani kişileri de her hafta değişimiyle uğraşmadan yapılabilir mi gibi bir fikir vardı. Onu araştırdık. Araştırma yapınca kişilerin bu sefer meslek gruplarına indik yaşayanların. Herkesin meslek gruplarını alınca elimizde 3-4 tane aşçı oldu. Hani bu konuda yetenekli insanlar olduğu şey yapıldı. Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzden buraya gelen aşçılarla birer hafta, ikişer hafta onları denemeye aldık. Onların onayıyla hani tamam bu gerçekten şimdi hani yapabiliyor konusu gerçekleşti an. Şu an 4 tane aşçı aldık biz. Sonra temizlik bir tane bayan yine temizlik personeli aldık. Bir tane şu an işte kreşimiz kuruldu dediğim gibi 2 tane kreş alanımız var. Bir oyun parkımız var. İlkokul çocuklarına ders çalışma ve kütüphane var. Şimdi bunlara nasıl denir? Öğretmenlik yapabilecek bir personel tarzında bir tane personel denemede şu anda.
Personel alınacak. Hı hı.
Genellikle yapabildiğimiz kadarıyla buranın halkına bir katma değer katıp onların gelirlerini çoğaltmak adına bu şekil bir yönteme girdik. Öyle de devam ediyor. Güzel de oluyor.
Peki burada bir gün nasıl geçiyor?
Vallahi hiç anlaşılmıyor. Yani geldiniz işte şimdi burada siz de gördünüz. Sabah ben kalkıyorum, akşam oluyor.
Hı hı.
Yani sürekli bir koşturma. Şimdi dediğiniz hani şey de var. Hani başkanından buradaki yaşayan halkına kadar herkes Yavuz abi oraya, işte Yavuz abi buraya, işte orada bir konteyner kuruluyor. Aramız yaklaşık bir 500 metre. Oraya koş, oradan buraya gel. Burada yemekhanede bir şey eksik oluyor, onu hallediyoruz. Oluyor hastalanan, rahatsızlanan onu hastaneye götürüyoruz.
İşte şeyleri veriyoruz.
Burada bir aile ortamı kurulmuş gibi gördüm ama yani kentte artık ev deniliyor bu konteynerlere.
Çok, evet. Aynen öyle. Biz hepimiz tek ev gibi oldu burada.
Hı hı.
Yani evin çatısı altında herkes ihtiyaçlarını 24 saat oturuyoruz.
Mesela akşamları ne yapılıyor?
Oyun etkinlik alanları oluyor. Herkes çocuklar oyun oynuyor. Biz de burada oturuyoruz. Yani benim kapım hiç kilitlenmiyor. Kapı açık. 24 saat herkes kapıyı vurup hani yatıyor mu yatmıyor mu? Yavuz abiler uyumuyor, yatmıyor. Geliyorlar. Bir şey lazımsa çocuğun maması, bezi bilmem nesi hepsini hemen o an hani hiç bekletmeden hemen çözüyoruz.
Çözüyoruz.
Hiç sıkıntı olmuyor.
Peki çocuklar eğitimlerinden geri kalmıyorlar değil mi? Burada çünkü çok gönüllü öğretmenler geliyor, Nilüfer Belediyesi'nin eğitmenleri geliyor.
Yok. Evet. Evet.
Bu süreçlerle ilerletiliyor.
Hiçbir şekilde Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü ile koordineli her gün kesinlikle belirli bir etkinlikler var. Eğitimler devam ediyor. İnternet hattı başvurumuz yapıldı. Bir hafta 10 güne kadar o da bağlandıktan sonra çocuklar online eğitimlerde katılacaklar. Yani şu an eksik olarak hiçbir eksiğimiz yok gibi duruyor yani. Diğer tabii bitmez eksiklik saydığınız zaman insanlar evlerinden çıkıp bir konteyner 21 metre yaşam alanındalar şu an ama yani şu an bizim bulunduğumuz 7500 metrekare alanda bu alanın içinde hiçbir eksiklikleri yok.
Peki. Ben çok teşekkür ediyorum sana ve ekibine, Nilüfer Belediyesi'ne.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler.
Gerçekten Samandağ'daki yaraları sarmak için canla başla çalışıyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Çalışmaya da devam edeceğiz. Evet sevgili izleyenler, bizler Hatay'da Samandağ'da Nilüfer Belediyesi'nin 65. mahallesinde konteyner kentteyiz ve buradaki yaşamı aslında bir nevi gözlemlemek için geldik ve Yavuz'la birlikte aslında burada bir günün nasıl geçtiğini, bu kentin oluşmasının nasıl olduğunu sohbette sizlere belirtmek istedik. Bugünlük bizden bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.